Herkese merhaba, ben Tango Alfa 2 Bravo Papa Whiskey Yiğit Özçelik, kanala hoş geldiniz. Bugün elimde görmüş olduğunuz YAESU FT4X inceliyoruz. Evet, Baofeng inceledik, TYT inceledik, Anytone inceledik ve şimdi de Yaesu'yu inceliyoruz. Kutusu oldukça sade, ön tarafında siyah beyaz bir şekilde telsizin kendisini çizmişler. Kutunun her tarafında FT4X yazıyor. Lityum iyon batarya var. Burada seri numaraları yazıyor. 5 watt çıkış gücümüz var ve daha fazla detaylı bilgi yok. Hemen hızlı bir şekilde kutumuzu açalım. Şu şekilde yukarıya açılıyor. Burada bir adet kutunun boyuna neredeyse tam olacak şekilde bir kullanım kitapçığımız var. Batarya ile ilgili birkaç bilginin olduğu kitapçık var. Kutunun için şu şekilde göstereyim size. Bir adet kulaklığımız çıkıyor. Oo, araç çakmak için şarj aleti çıkıyor. Tutma ipimiz. Bir adet antenimiz. 136, 174, 400, 470 MHz arasında çalışıyor. Çok şık bir anteni var. ICOM'un VHF antenlerine benziyor. O şekilde bir kalınlığı var. Cihazımızın kendisi bataryayla birleşik halde geliyor. Şarj adaptörümüz, bir adet bel klipsimiz ve şarj tablomuz. Bunları video içerisinde açacağım şimdi. O halde şimdi cihazı kullanıma hazır hale getirelim. Kutunun içindekileri kabaca toparladım. Ambalajlarını çıkardım. Kemer klipsini taktım sadece. Antenimiz burada. 136, 174, 400, 470 MHz arasında çalışan ICOM'un VHF antenlerine benzeyen bir anten ve bir dişi konnektörlü anten bu. Hemen takalım. Evet, zaten anteni taktıktan sonra cihaz kullanıma hazır hale geliyor. Şu şekilde göstereyim. Cihaz oldukça küçük. Yani avucumun içine sığıyor rahatça. TYT UV88'i de şu şekilde karşılaştırabiliriz. Yani anteni biraz daha uzun olduğu için hemen hemen aynı boydalar. Fakat cihazın kasası oldukça küçük ve taşıması rahat. Burada çok güzel bir şarj adaptörümüz var. Yurt dışına çıkarsanız bu adaptörün ucu değiştirilebiliyor. Buradan bastırıp burayı çıkarabiliyoruz ve Amerikan prize uygun şekilde takabiliyoruz. Bu şekilde getirip kaydırdığımızda ise kullanıma hazır hale geliyor. Şarj tablomuz burada.
Arkasında adaptör girişi var. Evet, bu arada cihazın dış incelemesine geçmeden önce bataryayı şu alt tarafta kaydırmalı bir bölme var. Burayı kaydırarak çıkarıyoruz. Bel klipsi bataryaya bağlı değil. Şu şekilde göstereyim. Burada 7.4 volt 1750 miliamperlik bir bataryamız var. Oldukça ince ve küçük yapılmış. Bu şekilde yukarı kaydırıp bastırdığımızda yerine geçiyor. Cihazın sol tarafında bir adet PTT butonu yani mandal, 2 adet programlanabilir buton bulunuyor. Ön tarafında ise bir adet hoparlör, mikrofon, ekran ve 16 adet buton bulunuyor. Bunların ikisi programlanabilir. Yani P1 ve P2 tuşu programlanabiliyor. Cihazın sağ tarafına geldiğimizde ise alışılagelmiş Kenwood standardının tam tersi olarak gördüm. Üst tarafta 3.5, alt tarafta 2.5 olması lazım. O şekilde bir kulaklık girişi var. Cihazın dış görüntüsü hakkında farklı bir bilgi de yok. Cihazda 200 kanal kapasitesi, bir VFO mod, 2 tane de A ve B olmak üzere yine frekans girebildiğimiz mod var. Bir adet de memory kısmı var. Yani hafıza kısmı, oraya kaydettiğiniz kanalları listeleyebiliyorsunuz o şekilde. Bu arada cihazın kasası oldukça küçük. Yani benim kullanmış olduğum en küçük kasalı cihaz. Bunun yerine ufak bir diamond takarsanız oldukça kompakt bir kullanım sağlarsınız. Diamond'da yaklaşık şu kadar bir anten oluyor. Yani oldukça küçük bir hale gelir bu telsiz. Şimdi ses kalitesinden bahsetmek istiyorum.
Tango Alfa 2 Bravo Papa Whiskey. Tango Alfa 2 Bravo Papa Whiskey. Tango Alfa 1 Bravo Bravo Foxtrot.
Ev içerisinden ve önümde panjur var şu anda. O şekilde ancak bu kadar alabiliyor. Fakat cihaz benim TYT UV88'e göre gayet güzel ses kalitesi olarak. Cihazda daha fazla anlatılacak bir şey yok. Programlama kablosuyla programlanabiliyor. Manuel olarak da frekans girip kanal kaydedebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz veya yararlı bulduysanız beğenmeyi, fikirlerinizi, düşüncelerinizi ve tartışmak istediğiniz şeyleri aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben Tango Alfa 2 Bravo Papa Whiskey Yiğit Özçelik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. 73.